Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Çok istediğiniz ve karşınızda detay videosu arkadaşlar. En son attığım detay videosunda 56.000 like attınız. Ki bu like sayısı cidden çok fazla. Karşınızda mükemmel detaylarım var arkadaşlar. 10 tane detay buldum sizler için. Bugün fark etmediğiniz 10 detaya bakacağız. Arkadaşlar bu video için bir like patlaması bekliyorum. Şu an videoyu durdurup beğenebilirsiniz. Cidden 2 saniyenizi almaz. 50.000 like atarsanız yeni bölüme kısa süre içinde gelecek. Ayrıca Instagram hesabımı takip etmediyseniz açıklama kısmından Instagram adresim var. Orada da kodlar paylaşacağım yakın zamanda. Oyun içi kodlar paylaşacağım arkadaşlar. Bazı günler belirli saatler belirleyeceğiz arkadaşlar. O saatlerde hikaye olarak kod atacağım ve ilk olarak kodu giren 50 TL'lik Google Play kodunu kazanacak arkadaşlar. Yani bence onu da takip edin. Bu detay videosundaki yorumların hepsini sizlerin gönderdiği yorumlardan aldım arkadaşlar. Cidden bana çok yardımcı oluyorsunuz. Sizin de detayınız varsa lütfen bu videonun altında yorum olarak atın. Gelecek videoya çıkma hakkı kazanın arkadaşlar. Bugün toplamda bir 25 kişinin yorumunu aldım. Dilerseniz ilk detayımızdan başlayalım. İlk detayımız Yasin'den gelmiş. Abi detay. Mağara adamı Frank'in boynunda Tüccar Gale'in yılanı var demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar ben Brawl Pass'ten Tüccar Gale'i almıştım. Önceki videomda söyledim biliyorsunuz. Tüccar Gale'in elindeki yılanın aynısı mağara adamı Frank'in kostümünde var arkadaşlar. Sağ tarafa mağara adamı Frank'i koydum. Mağara adamı Frank'in boynuna bakın. Oradaki yeşil yılanın aynısı, bir benzerin aynısı Tüccar Gale'de de var. Peki bu ikisi arasındaki bağlantı ne arkadaşlar? Bunun hakkında bazı fikirleriniz varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu detay ise Onur Yıldırım'dan gelmiş. Mük detay demiş. Abi Gale'in yıldız gücünün simgesi Tıknaz Daryl'in kafasında, alnında var. 6 birliğin görsün mükemmel demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar Gale'in yıldız gücüne dikkat edin. Gale'in yıldız gücündeki şeklin aynısı birazdan Tıknaz Daryl'de de olacak. Arkadaşlar bu işarete dikkat etmeyi unutmayın. Ve şimdi karşınıza Tıknaz Daryl'in kostümü arkadaşlar. Tıknaz Daryl'in kafasındaki işaret dikkatli bakın. Tıknaz Daryl'in kafasındaki işaretle Gale'in yıldız gücü aynı arkadaşlar. Biliyorsunuz Tıknaz Daryl'den Gale aynı anda geldi arkadaşlar. Daha doğrusu Tıknaz Daryl'in remodeli geldi biliyorsunuz. Supercell aralarında bir bağlantı kurmak istemiş olabilir. Peki sizin fikriniz ne? Neden aralarında böyle bir bağlantı var arkadaşlar? Yorumlarda belirtin lütfen. Arkadaşlar bu detay inanılmaz bir detay. Belki videonun yıldız detayı olabilir, onu söyleyeyim. Ayrıca bu videonun sponsoru Nox Lucky Wallpaper'a çok teşekkür ederim. Nox Lucky Wallpaper uygulamasını Play Store'dan indirebilirsiniz. Ayrıca bu videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Aynı zamanda bazı özellikleri kullanıma açılmamasına rağmen bu uygulamayı App Store'dan da indirebilirsiniz. 20'den fazla kategorisi ve 600 binden fazla duvar kağıdına ev sahipliği yapan bu uygulamayı sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi ben telefonuma Brawl Stars'la ilgili bir duvar kağıdı ayarlayacağım. Arama kısmında Brawl Stars yazarak telefonuma bu harika Anka Kuralı duvar kağıdını saniyeler içinde ayarlayabiliyorum. Ayrıca bu uygulamaya Google veya Facebook hesabınıza giriş yapıp günlük ücretsiz elmas çekilişine katılabilirsiniz. Ve bu çekilişten bir sürü ücretsiz elmas kazanabilirsiniz. Şimdi ise bu uygulamanın çok beğendiğim bir özelliği olan canlı duvar kağıdını deneyeceğim. Gördüğünüz gibi harika bir duvar kağıdı oldu. Ayrıca Instagram'dan veya TikTok'tan gördüğünüz herhangi bir videoyu paylaş butonunu kullanarak Nox Lucky ile paylaşıp videoyu saniyeler içinde mükemmel bir duvar kağıdı olarak ayarlayabilirsiniz. Kendinize özel çalma listesi oluşturup en fazla 9 tane duvar kağıdını belirli zaman aralıkları içinde slide gösterisi yaparak Android cihazınıza uygulayabilirsiniz. Nox Lucky'ye çok teşekkürler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızda Noel Baba Mike var. Her şey normal gözüküyor değil mi? Ama Noel Baba Mike'ın arkasını çevirirseniz Noel Baba Mike'ın arkasında arkadaşlar yeni gelecek karakter Nani'nin kafası var. Benim ilk çektiğim detay videosu var. Ben bu detay videosunu 22 Aralık tarihinde çekmiştim. 6 ay önce çektiğim detay videosunda ben bu kafanın Rico'nun kafası olduğunu tahmin etmiştim. Fakat bu kafa önceden Nani'nin geleceğini belirten bir kafaymış. Bana bu yorumu gönderen Faruk Uğur, Selamun Aleyküm, Eslem Art, Ramazan Kılıç ve Gülbahar Çiçek'e çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bu kafanın tepesinde kırmızı bir şey var. Ve o kırmızı şekil arkadaşlar Nani'de de var. Nani'nin kafasındaki işaret dikkat edin. Nani'nin kafasındaki kırmızı işaret burada da var. Yani Noel Mike'ın arkasındaki kafa Nani'nin kafasıymış arkadaşlar. Ve Supercell bize bu savaşların ta 6 ay önceden geleceğini belirtmiş. Yani hala like atmadıysan şu an beğenebilirsin. Cidden çok geç değil ben. Bu yorum ise Instagram'dan beni bir tane gönderinin altına etiketleyen Ali Asker QV diye bir arkadaşımızdan geldi. Instagram'daki görselde arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni gelecek kostümlerin arkasındaki işaretler gözüküyor. Bu işaretlerin anlamı ne cidden bilinmiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle eski bir Mısır tanrısının simgesi olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Serseri Mortis'in arkasında, Rico'nun arkasında ve bu da yeni gelecek Shri'nin kostümü sanırım. Onun arkasında bir tane işaret var. Yeni gelecek Shri'nin kostümünü sansürleyebilirim çünkü onu yayınlamamız yasak arkadaşlar. Fakat merak eden varsa buradaki Instagram hesabına gelip o simgeyi görebilir. Ve bu simgenin aynısı arkadaşlar Muhafız Rico ultisini atarken de ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu an Muhafız Rico ultisini atmış ve buraya zoom yaparsanız arkadaşlar Muhafız Rico'nun mermilerini bu simgeyi görebilirsiniz. Peki bu simge ne? Bu simge neden oyunda var? Bu simgenin gizemine hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bu yorum ise Kurt Adam'dan gelmiş. Detay. Abi Korsan Colt ultisini attığında altındaki yer değişiyor demiş, şimdi buna bakalım. Fakat bende Korsan Colt olmadığı için Harun abimizin şu videosundan buldum Korsan Colt'un simgesini. Gördüğünüz gibi Korsan Colt ultisini atınca altındaki simge değişiyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir detay çünkü bu gece yarısı Mortis'te de oluyordu. Şimdi diğer detaya geçelim arkadaşlar. Bu detay Seçil Yürük'ten gelmiş. Abi Pem'in boynundaki kolyenin Nani'nin bilekliğinde de var. Detay abi lütfen al adamsın demiş, şimdi buna bakalım. Pem'e bildiğiniz gibi remodel geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Pem'in remodeline dikkatle bakın. Pem'in boynundaki kolyenin aynısı yeni gelecek karakterde de var demiş bu arkadaş. Pem'in boynundaki kolyede kalp işareti ve bulut işaretini görebilirsiniz. Şimdi yeni gelecek karakter Nani'ye bakalım. Nani'nin kolundaki kolyenin aynısı gördüğünüz gibi Pem'in kafasında da var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Nani'nin kolyesine dikkatli bakın. Aynısı Pem'de de var. Bunun arasındaki bağlantı ne? Bunu bilenler varsa lütfen yorumlarda belirsin. Oyuna yeni güncelleme geldikçe mükemmel detaylar çıkıyor fark ettiyseniz. Bu detay Kerim Güçlü'den gelmiş. Abi Nani'nin ultisi Wi-Fi mavi oluyor ama patlamak üzereyken Wi-Fi kırmızı oluyor demiş. Bu çok ilginç bir detay, şimdi buna bakalım. Arkadaşlar bunun için Nani'den deneme haritasına gireceğim. Deneme mağarasına gireceğim. Arkadaşlar şu an Nani'nin ultisini çıkarttım. Şu an Nani'nin ultisindeki işaret mavi gözüküyor gördüğünüz gibi. Birazdan bu işaret kırmızıya dönecek. Çünkü patlamak üzere olacak. Şu an ben bunu tutamıyorum. Aha kırmızıya döndü ve patladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü işaret maviden kırmızıya döndü. Patlamak üzere olunca kırmızıya dönüyor bu işaret. Yani bu hesaplaşma modlarından hani oyuna geldiğinizde çok işe yarayabilir arkadaşlar. Karşınızdaki Nani'nin ultisinin patlayıp patlamayacağını bu şekilde anlayabilirsiniz. Cidden çok mükemmel bir detay. Bu detay için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu detay da Nani'den ilgili. Bravo Berkant demiş ki Nani'nin ultisini hemen kullanınca Nani'nin elinde kumanda oluyor demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar ben şu an Nani'nin ultisini doldurdum. Gördüğünüz gibi Nani'nin elinde bir tane kumanda var. Yani Nani ultisini yönlendirebiliyor gördüğünüz gibi. Şu an ben bu robotu tutamıyorum. Yani Nani'nin yanına tekrar gidebilecek miyim bilmiyorum. Nani elindeki kumandayı bıraktı, yani Nani ultisini elindeki uzaktan kumandalı cihazla yönetiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle o cihazda kamera da var. Yani Nani ultisinin nereye gideceğini görebiliyor bu şekilde. Bu detay için de çok teşekkür ederim. Şimdi yeni detaya geçelim. Arkadaşlar bu detay disi Furkan Tutuk'tan, Mehmet Efe Keleş'ten ve Joker and Queen'den gelmiş. Buradaki bütün detaylar Tüccar Gale'i içeren detaylar arkadaşlar. Ve ben de yakın zamanda Tüccar Gale kostümünü açtığıma göre size Tüccar Gale hakkında bir detayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar Tüccar Gale'in arkasındaki çantaya bakarsanız Barley'in şişesini görebilirsiniz. Orada Serseri Mortis'in kılıcını görebilirsiniz ve Jin'in lambasını görebilirsiniz. Bu arada büyük ihtimalle Sandy'nin uyuma halısı olabilir arkadaşlar. Yani Tüccar Gale'in arkasında bir sürü detay var. Acaba kafasındaki fesin püskülü bize bir şey gösteriyor olabilir mi? Onun için merak ediyorum. Bunun hakkında yorumlarınız varsa lütfen yorum atın. Arkasında bu karakterlerin eşyasının olmasının sebebi arkadaşlar animasyonda bu karakter yani Tüccar Gale bu karakterlerin eşyasını çalıyordu ve kaçıyordu. O yüzden arkasında bu eşyalar var ve çok güzel bir detay olmuş bu da. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Cengiz Kırım'dan gelmiş. 8 bitin arkasındaki fiş Nani'nin arkasındaki prizde var. Artı birliğin görsün demiş, şimdi buna bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 8 bit elektrikli çalışan bir karakter. Ya aslında öyle, biraz saçma gelebilir ama birazcık öyle. 8 bitin arkasındaki fişin aynısından nerede varmış arkadaşlar? 8 biti az bir şey çevirirseniz burada 8 bitin bir tane suratını görebilirsiniz. Arkasını çevirince 8 bitin fişini görebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar Nani'ye bakarsanız Nani'nin arkasında da bu fişi görebilirsiniz. Peki bunların bağlantısı ne? Bunların bağlantısını cidden bilmiyorum. Buradaki fişin aynı 8 bitte de var. Çünkü ikisi de elektrikli çalışan karakterler. Yani bana kalırsa oyuna elektrikli bir karakter daha gelebilir arkadaşlar. Arkasında priz olan bir karakter daha gelebilir. Çünkü biliyorsunuz ben 5 ay önce bir tane video yayınlamıştım. O videoda madenci karakter yani Jackie'nin geleceğini 5 ay önceden tahmin etmiştim arkadaşlar. Çünkü ben o videoyu yayınladığımda sadece 2 tane madenci karakter vardı. Bir tanesi Carl, bir tanesi Dynamike'tı. Ve o videoda bazı karakterleri kategorize etmiştik. Her kategoriden 3 tane karakter oluyordu fakat madenci kategorisinden 2 tane karakter oluyordu. Yani ben Jackie'nin geleceğini ta 6 ay önceden bilmiştim. O videoyu izleyebilirsiniz. Karakterleri kategorize ederseniz ne olur diye bir tane Brawl Stars videom var. Oradan izleyebilirsiniz. Oradan ben Jackie'nin geleceğini tahmin etmiştim. Ta 6 ay önceden. Arkadaşlar Bingöl haritası gelmiş. Tüccar Gale'le beraber çift hesaplaşmaya giriyorum. Yanımda kim var? Yanımda bir tane Colt var ve ismi Vasya 07. Biliyorsunuz Kiril alfabesini okuyabilirim. Evet, Rusça az bir şey Rusçam da var arkadaşlar. Şimdi direkt ortaya gitsek güzel olur mu? Yok, güzel olmaz. Aa, burada bir karakter çok iş yapar aslında. Çünkü direkt ortaya gidebiliyorsunuz. Vasya öldürebilir misin onu? Vasya. Vasya vur ona Vasya. Tamam, öldün. Öldün tamam. Bir tane enerjimiz aldık. İki enerjimiz oldu ve yanındaki takım arkadaşı cidden işe yarayan bir takım arkadaşı. Hızlı bir şekilde kutuları kırıyoruz. Aa, buradan şey geliyor. Bo geliyor. Bo. Aa, benim takım arkadaşım nasıl öldürürsün sen? Bunlar bot mu arkadaşlar? Bunlar sanırım bot ya. Ya bot değil aslında. Güzel de oynuyor olabilirler. Bot değiller sanki ya. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Bot gibi geliyor bana ama inşallah bot değil. Tamam, bot değil, kaçıyor. Kaçıyorsa bot değildir. İnşallah bot değilsin sen ya. Emin değilim. Bot da olabilir. Abi ne bu? Bu adam bot mu değil mi? Ben anlayamadım ki. Sen bot musun değil misin? Ben kimlerle oynuyorum? Bu maç neden çabuk bitiyor? Halbuki Gale'in arkadaşlar kupası 300 kupası var. Bu maçın çabuk bitmesinin imkanı yok. Ve bunlar bot mu değil mi? Daha ben bunu anlayamadım bile. Yani kupam da düşük bir kupa değil. Bu adamlar neden bu kadar kötü oynuyor? Aslında ben de kötü oynadım bunları bot sandığım için. Bunlar ne ki böyle? Şöyle atalım. Aa, adam ultisine kaçırttırdım. Abi takım arkadaşımın kaybetmesi. Aa, dur dur dur, çeviriyoruz maçı. Çeviriyoruz maçı, dur. Takım arkadaşımın kaybetmesine sebep olmuş olabilirim. Burada kim var? Abi bunlar bot ya. Bak adam çalıdan çalıya geçiyor. Bunlar cidden bot arkadaşlar. Botlarla oynuyorum. Nasıl bir şey oluyor bu ya? Abi botlarla oyun oynanır mı? Ben nasıl botlarla oynuyorum? Arkadaşlar cidden botlarla oynuyorum şu an. Ben de şaşkınım size kadar. Öldüm mü? Vasya, Vasya, Vasya vur ona. Vasya vur ona. Mükemmel birinci kaldık ama büyük ihtimalle botlarla oynadım arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Şimdi bir maça daha girelim bakalım yanımıza kim geldi? Yanımıza kim geldi? İyi. Brock iyidir. Uzak mesafeci karakterlerle bu arada cidden iş yapıyor. Leşa As Rozi. Asrozup. Leşa Asrozup. Ne demek acaba bunun anlamı? İnşallah küfür etmemişimdir arkadaşlar Rusça. Hiçbir fikrim yok. Bunu alırız ya. Alırız bunu. Gel gel. İkimiz uzak mesafeciyiz gel. Orada birisi mi var?
Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Bunu alırım. Öldün. Tamam, mükemmel. İki enerji de buradan geldi. Şurada birisi var sanırım. Oo, Sprout. Tamam, Sprout'a şöyle bir operasyon yap. Yanlış yaptım. Yanlış operasyon arkadaşlar. Yanlış bir şey yaptım şu an. Şimdi bittiniz abi siz. Şimdi bittiniz. Çünkü Çitir 777 iş başında. Neyse yani ben emin değilim. Birazcık kötü oynuyor olabilirim. Çünkü arkadaşlar Tüccar ile beraber ben kendime çok güveniyorum. Yani fazla güven, fazla özgüven sizin kaybetmenize sebep olabiliyor. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Bunun gibi daha fazla detay videosu istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ayrıca Instagram hesabımı takip etmediysen ben hiç takip et.